Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle neler yapıyorum? Tabii ki de bayramda topladım paraları sayıyorum. Arkadaşlar sayma merasimini göstereyim size. Şöyle kameramız şurada olsun. Tamam. Arkadaşlar 20 size gözükmüyor şu anda, farkındayım. Kamerayı da alamıyorum. Çünkü şarjda kameraman, kamera şeyi. 20 40 60 80 100 lira burada param var. Böyle göstereyim size. Gözüküyorsa tabi. İlk videolara böyle şeyler olabilmek vardır. Böyle 100 liram var. Böyle sayayım. 20, 40, 60, 80, böyle 120, 100, 180 lira oradan. Şu anda bozukları sayıyorum arkadaşlar. 5, 5 böyle 15, 20, 20, 20, 25, 30, 30, böyle. Bir daha sayacağım arkadaşlar. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 55. Başka 55 lira yok değil mi? Ha, 5 lira var. 60, 65. Hesaplıyorum arkadaşlar. 180 vardı, 65 ekledim. 5, 4, 200, 200. Bir daha hesaplayayım mı?
245 liram var arkadaşlar şu anda. Hesaplamalarım güzeldir. 10, 20, 30, 30, 30, 40, 50, böyle 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Böyle 90 liramız var. 90 TL'miz var. 90 TL hesaplıyorum arkadaşlar. Bir dakika. 245, 90 ekleyelim. 10, 11, 12, 13, 100, 135 TL oldu arkadaşlar. Böyle iki tane yüzümüz var. 150 böyle ekledik. 130, 335, 150 ekledik. 5 böyle. 8 böyle de 400, 400, bakın 335, 150, 5, 8, 4, 485 lira etti arkadaşlar. 485, 200 ekledik. 400, 200 ekle, 685, 100 lira ekle, 785. Böyle de dörtlüklerimiz var. Göstereyim bozuk. 789 TL'miz var arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videom böyle olmasını isterim. Çünkü ilk videolarda biliyorsunuz eğlence kalitesi yüksek olsun derim. İlk videom bayram videom oldu. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bildirim tuşlarını beğenmeyi unutmayın. Ege Eğlence kanalına da abone olun. Ege Eğlence yorumlarına da yorum atın. Ne bileyim, beğeni atın, kalp atın. İlk videolarda böyle aksaklıklar olabilir. Yani matematiksel hesaplamaları yaptım orada. 789 TL'm var. Arkadaşlar bayrama ilk videosunda dedim ki arkadaşlar da bayrama çıkmıştır herkesten dolayı. Ben de böyle video düşündüm ve ilk videom böyle oldu. Şimdi kapatıyorum videomuzu. Kapatayım.
Sonra ikinci videomuzu da atacağım. Böylelikle kolaylık olsun. Videoma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bildirim tuşlarını beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.